Makarna hazırlar gibi suyu kaynatın. Onun içine brokolileri böyle çiçek çiçek ayırın, atın. beş dakika kalsın yeter. Daha fazla uzun süreye gerek yok. Sonra derin böyle bir wok denen, Çin tavaları denen tavalarda daha iyi pişiyor bu ama normal düz tavalarda olur. Onun içerisine sarımsakla birlikte bir yemek kaşığı kadar yağ koyun. Zaten yanmaz tava olduğu için yağ fazla koymanıza hiç gerek yok. Brokolileri yine daha küçük çiçeklere ayırın bu sefer. Şöyle hızlı hızlı karıştırarak çıtır çıtır kalsın, çok ölmesin. Hatta bakın buradaki yeşil renk çok iyi. Genelde bu böyle bir daha açık renge döndüğünde zaten vitamini kayboluyor. Güzelce hızlıca bir beş dakikada o şekilde pişirin ve tabağınıza alın.
Tamam.
Biraz diri mi yenmesi gerekiyor bunların?
Diri yenmesi gerekiyor.
Yani çok böyle yumuşak olduğu zaman esasında vitaminini kaybetmiş oluyor, doğru mu?
Aynen öyle. Siz
Aslında galiba her şeyin az pişmişi makbul.
Evet.
yani aslında
Sebzelerde.
Özellikle.
yiyebildiğiniz kadar az doğrayarak, az işlemden geçirerek yemek e, her şeyin en iyisi.
Evet, az işlemden geçmiş oluyor çünkü.
Hatta işlem sayısı arttıkça kaloriler de artar. O yüzden biz deriz ki genelde restoranda sipariş verirken en kısa olanı sipariş edin. Çünkü en uzunu <clears throat> bilmem ne sosunda beklenmiş, daha sonra panelenmiş falan diye gittiği zaman kaloriler de artıyor. Az işlem, az kalori, bol sağlık demektir. Dolayısıyla ne yaptık? beş dakika sıcak suyun içinde azıcık haşladık. Aldık, daha küçük çiçeklere ayırdık. Tavamızda bir kaşık yağda hızlıca sarımsakla birlikte şöyle bir kavurduk demek istemiyorum ama hafif bir pişirdik. Ondan sonra güzelce alıyoruz. Üzerine tercihiniz o brokolinin değişik bir e, tadını öldürecek, kokusunu alacak şey susam yağıdır ve susam da karın ve bel yağları için çok güzel savaşır. Hı hı. Bir yemek kaşığı kadar susam yağı, yine limon. Limon yanında karbonhidratlı gıdalar tükettiğinizde onların sindirimine de yardım eder. Dolayısıyla belki bunun içine biraz makarna da atarsanız daha yağ yakıcı olur. Ve kesinlikle bademle birlikte brokoli yendiğinde işte asıl ikilimiz bu. E, müthiş bir yağ yakıcı ve zayıflatıcı oluyor. Şöyle on on beş tane de bademimizi, çiğ badem ama tuzsuz olacak, üzerine atarak afiyetle yemeğe hazır. Aslında adeta bir salatadan ziyade yemek gibi bir tarifimiz oluyor.
Of.